Açıları yerleştirelim ve taşıyalım. Burası 60 derece. Şuradaki parçaya A dersek burası 60 eksi A olur. Bu da 60 derece olduğu için bu parçada yine 60 eksi A yapacaktır. Daha sonra şuradaki açıya 60 diyecek olursak dış açı komşu olmayan iki iç açının toplamı 60 artı A yaptı. Bunlar ters açı, yine 60 artı A yapacak. Daha sonra buradan iç açıların toplamının 180 derece olduğunu söylersek burası 120 derece olduğu için diğer kısma A gelecektir. Bu açının buraya eşit olduğunu söyleyebiliriz. B açısı da toplam 60 derece. 60 eksi A olacak. Burası da yine 60 derece. Buradaki ifade 180'den çıktığında şurası 120 eksi A. Burası da 120 eksi A yapacak. Yine buradan dönüşümlü bir şekilde gidecek olursak buradaki açının A, şunun da 60 olduğunu söyleyebiliriz. 120 eksi A, A 60. Üstte de aynı simetrik bu şekilde dönerek ilerliyor. Şuradaki açının buradaki açıya eşit olduğunu gösterdikten sonra 3x eksi 24 eşittir x artı 2 diyebiliriz. Buradan 2x eşittir 26, x eşittir 13 çıkar. A dediğimiz açı x artı 2'dir. 2 ilave ettiğimizde A'yı 15 olarak buluruz. Bizden 60 eksi A istenmiş. CBD açısı buna göre 45 derece olarak bulunur.